Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sanal kart nasıl alınır, nasıl oluşturulur sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Birinci adım, bankanıza ait mobil uygulamayı veya internet bankacılığını açın. İkinci adım, kartlarım sayfasına gidin. Adım üç. Kartlarım sayfasında sanal kart bölümünü açın. Adım dört. Açılan sekmede yer alan sanal kart oluştura tıklayın. Beşinci adımda ise bankanızın sizden talep ettiği bilgileri doldurun. Bu şekilde bankanız üzerinden sanal kart oluşturabilir. Onun dışında sanal kart hizmeti veren diğer kuruluşlardan da benzer işlemleri gerçekleştirerek sanal kartınızı rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.